Şimdi tabii ki bizim Süper Lig'de ikinci yılımız. Bu 2 yıl içerisinde ki performansımızdan futbolcu olarak takımımızın bütünüyle hepsinden memnunuz. Ekip olarak memnunuz. 29 puanımız var. 3. sıradayız. Tabii ki bu yıl biz ilk 10'da hedefleyerek lige başladık. Şu anda ilk 10'un içerisindeyiz. Ama ben de her ne kadar takımla ilgileniyoruz, destekliyoruz, sahipleniyorsak da ben de sizin gibi bir taraftarım ve takımımızın en üst tarafta, en üst ligin en üst kısımlarında kalması sizler kadar beni de onurlandırır. Bu nedenle biz takımımızın ne kadar yukarıda bitirirse o kadar mutlu olacağımız bir durumda olmasını istiyoruz. Şu anda üçüncüyüz. Tabii ki ilk onu hedefledik ama Avrupa'ya gitmeyi de istiyoruz. Bu hafta önemli bir maç var. Dört büyüklerden bir tanesiyle Trabzonspor'la ve liderle oynayacağız. Şu ana kadar ligde bir defa mağlubiyeti oldu geçen hafta. Biz de geçen son 4 maçta biraz gerçekten de istediğimiz performansı sahaya koyamamıştık ama en son maçta Altay maçında gerçekten takımımız çok eksik olmasına rağmen güzel bir oyun sergiledi ve Altay deplasmanından galibiyetle ayrılıp Trabzon maçına hazırlıklara başladı. Biz takımımıza güveniyoruz. Trabzon'dan da en iyi şekilde bir sonuç alıp dönmek istiyoruz. En az berabere kalmak istiyoruz. Trabzon tabii ki büyük camia, büyük takım, şampiyonlukları var. Şu anda lider ama biz de bu ligin flash takımlarından bir tanesiyiz. Oradaki her sonuç bize sürpriz gelmemesi lazım. Transferler şu anda hocamız, teknik ekibimiz transfer konusunu çalışıyor. Hem yerli hem de yabancı konusunda çalışmaları var. Tabii ki transfer sezonu başlamadan bunu çok konuşmak doğru değil. 3 tane çok önemli maçımız var. Üçü de çok zorlu rakipler. Bu maçlar öncesinde bizim transfer konusunda isim vermemiz, mevki konuşmamız gerçekten de hem futbolcularımızın motivasyonunu bozar hem de onları olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle 3 maç bittikten sonra hocamız ne diyorsa onu yapacağız. Ama bunun dışında futbol şubesi sorumlumuz hocamız ve ekibiyle birlikte çalışmalara devam ediyoruz. Zaten transfer dediğiniz konu sadece transfer sezonu açıldığı zaman o tarihler arasında yapılmaz. Ondan önce onun ayak izlerini görme şansınız var. Ama bunu dışarıya hissettirmeden yaparsınız. Gerek gelecek, gerek gidecek futbolcular konusunda futbol şubesi sorumlumuz ve teknik ekibin başı Ömer Erdoğan birlikte çalışmaya, ahenkli çalışmaya devam ediyorlar. Şu bir gerçek ki biz artık Türkiye'de gerçekten de ilk zamanlar, geçen sene bu senenin başlarında düşülecek takımlar içinde ilk sayıyorlardı bizi. Şimdi saymaz oldular. Bu bizim için de önemli bir göstergedir başarımız için. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde de hep ilk 10'a, ilk 5'e oynamaya devam edeceğiz.
Onunla ilgili çeşitli açıklamalar vardı.
Yok, kiralık bir şeyimiz yok. Boupendza gelecekse burası yuvasıdır. Gelir, kontrat yapar. Kontratlı futbolcumuz olur. Biz ilk sene kiralık futbolcu çok aldık. Tabii ki onun da sebepleri var. Burayı herkes savaş bölgesi zannedip gelmekten imtina ediyordu futbolcular. İkna edemediğimiz bazı futbolcuları kiralık almak zorunda kaldık. Ama farkındaysanız bu sene dışarıdan pek kiralık futbolcu almadık. Hepsi bizim kontratlı futbolcumuz. Tabii ki çok klas bir futbolcu Boupendza. Biz onu Katar'a vermiştik. Kendi ekonomik anlamda bizim de kabul edeceğimiz bir şekilde buraya gelebiliyorsa biz onu kontratlı futbolcumuz olmasını isteriz. Ama şu anda kiralık konusunda bir çalışmamız yok. Doğrudur. Biz de yakın dostlarımızdan, onunla görüşen insanlardan böyle bir intibak elde ettik. O da orada mutlu olmadığını ifade ediyormuş. Ama Hatayspor'a, Atakaş Hatayspor'a gelme şartları kiralık değil, burada kontratlı futbolcumuz olması dahilinde geçerli olabilir.
Bir haber.